Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Car Parking oynuyoruz. Ama ne yapıyoruz? Bugün taksicilik yapacağız. Evet arkadaşlar. Bugün duyduğunuz üzere sizinle birlikte taksicilik yapacağız. Taksiciliğe başlamadan önce abone olup like atarsanız çok sevinirim. O zaman taksiciliğe başlayalım arkadaşlar. Taksiciliğe başladık. Neden böyle bir şey yapıyorum? Çünkü neden yapıyordum ya, unuttum şimdi. Yeni gelen taksi uygulaması olduğu için. Bakın şimdi. Bekleyin. Yükleniyor diyor. Evet. Biz de biliyoruz yüklendiğini oyunun. Evet. Evet bayım. Evet arkadaşlar. Çünkü neden? Burada yeni bir tane şey olduğu için. Taksi uygulaması olduğu için. Bakın. İncelemeler falan dediği için. Yani böyle yeni bir taksi uygulaması gelmiş ve benim derecelendirmem 4,6 yani. Neredeyse 5 yıldızlı bir taksiciyim. O zaman başlayalım şuradan diyelim. Bu işletme ekonomi falan diyor. Onları ben de bilmiyorum. Bak şehir merkezi geldi. Mesela yukarıda yazıyor ya kaç metre kaldı, ne kadar saniyem var. Onlar falan yazıyor. Bir de yukarıda ne kadar yani ne kadar yaklaştığını da göstermesi iyi bir şey. Şimdi gidelim şöyle. Ha bu arada şu koltuk ayarlama özelliği çok güzel ya. Koltuk ayarlama özelliği çok beğendim. Bir de şey adı neydi ya? Taksiye binenler arkada oturuyor. Şu an önde otursaydı ayakkabıları gözükecekti. Şöyle mesela bak yukarıda yaklaştın görüyorsun ve ne kadar metre kaldı falan yazıyor. Şöyle. Mesela bakın 793 oyun parası kazanmışım. Yukarıda sipariş arıyorum yazıyor. Yani sipariş geliyor. Doğa göçüdü mü? Daha neler? Yok, reddedeceğim. Bu otobüs mü de o kadar gideyim yani. Bu otobüs değil yani. Karayolu yok. O kadar uzağa ben niye gideyim? Arabayı kilitleyelim. Olur. Zaten dibimizdeymiş. Şöyle gidelim hemen. Oraya da araba koymazsın ya. Nerede bu? Nerede? Müşterim nerede?
Müşterimi almış. İşte arkadaşlar ben bunları hiç sevmiyorum ya. Bu hani NPC araçları oluyor ya. Böyle mesela müşteriniz yol kenarında bekliyor size ama işte bu gelen NPC'ler işte ne yapıyor? Gelip de müşterinizi ileri götürüyor. Yani gittiği yöne. O çarpacaktım. Merhaba. Şöyle N'yi alalım. Ara, oyun dondu. Hadi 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 biraz hızlı ışık hadi. Hadi bir dakikadan az sürem kaldı hadi. Müşterimi almazsın değil mi? Mesela 1000 oyun parası kazanmış. Hemen şöyle bizim benzinliğe gidelim. Benzinlikten birazcık benzin alalım. Çünkü benzinimiz çok az. Yani yarım litreden az. Ada? Yok, adaya gitmem. Ben niye gideyim o adaya? İnelim bekleyelim. 95. Karayolu. Oha. Hayır ya. Niye gideyim ben o kadar uzaklara? Böyle bir arabayla. Hah. Görev geldi. Macera görevi. Macera görevi. Allah. Şöyle hemen dönelim. Neredesin müşteri? Yukarıya baksanız arkadaşlar, araba o kadar hızlı ki yüzle giderken öyle bir hızlı gidiyor ki. Abinin de sakalı varmış ya. Şimdi kokutmasın arabayı. Daha yeni yıkadım zaten arabayı şimdi bugün. Bakın arkadaşlar şimdi yukarıya bakın, o kadar hızlı gidiyor ki. Metre hızına bakın. Dön. 1000 oyun parası verdin. Görev mi vardı öyle? Ha, görev varmış. Başarım. Şehir 2'ye niye gideyim ben? Burada bekleyelim böyle. Yarış pisti. No. Neyse ben. Karayolu yok. Abi niye bu kadar uzak yerler geliyor ya? Ben yakın yerlere gidiyorum abi. Arkadaşlar ben bu yerde geziniyorum böyle. Şehir 1'in yanlarına geziniyorum ben. Bakın şehir merkezi geldiğine göre Tam da dibimizdeymiş zaten. Allah. Arkadaşlar arkada ezan okunuyor da inşallah sesim geliyordur ya. Ezan sesinden dönelim hemen. Hop. Ezan sesinden arkadaşlar sesim duyuluyor mu? Çünkü ezan okunduğu için belki ses de geliyordur zaten buraya. Güzel. Bakalım şu ana kadar ne kadar para kazanmışız oyunda toplam. İstatistikler. Bugün dün 13 ise bugün 531. Bakın arkadaşlar, evet, taksi modunun orada da yazıyor bakın. Sipariş arıyor mesela. Şehir merkezi geldi. Bakın aşağıda yazıyor öyle. Müşteri de dibimdeymiş ya. Geri geri gitsem varıyorum. Belki şu an o bizim klasik taksi durağının orada olsaydım daha geç varabilirdim. Buradan mı, buradan mı, buradan. Araba. Müşterinin durumunu düşürdün. Müşteri şu anda bana çok kızdı. İçeriden kullanmak da amma zormuş ha. Ben bu aracı şimdi yeni frenler alacağım. 4.6. Vay canına, bir kısa yol biliyor musun? Biliyorum. Ben bu arada ezberimde artık. Hadi. Hadi. Yeni fren almam lazım bu arada. V8 alsak yok. Fren var. Ara soğutucu alalım. Yeni egzoz alalım. Orada zaten V12 var. Arabada.
Arabada V12 varmış arkadaşlar. Ben ne diyorum ya? Arabada V12'nin olması güzel. Ha, bu arada arkadaşlar tırım nasıl? Nerede tırım? Ha, burada. Çıksın. Bismillah. Tırım böyle. Markasını söylemeyeceğim yoksa telife girecek. Nasıl tırım? Yorumlara yazın. Bir de dün şey almıştım. Ben şu yeni gelen Mustang'i almıştım. Nerede? O kadar çok arabam var ki bulamıyorum ya. Hah, burada. Böyle çok bir modifiye etmedim. Bunu da şimdi taksicilik yapacağız. Biraz basalım. 16 böyle. Arabanın rengi sarı olsun. Çünkü neden olmasın? O yüzden bir şey yazmayacağım. Çünkü ben bu arabayı normalde bir yerlere giderken de falan kullanacağım için gerek yok. Bakalım bu sefer ne olacak? Konfor mu? Yoksa şey mi olacaktı? Bir şey daha vardı, unuttum ya. Hadi. Ama niye bu yan koltukta? Bu sefer neymiş? Araba sınıfı işletme. Bunun içindeki navigasyon olması çok güzel bir özellik ya. Navigasyon olması. Adaya gitmem ben. Arabanın içinde büyük bir navigasyon olması büyük bir şans. Hayır. Niye o kadar uzaklara geliyor? Şehir merkezi olur. Araba sanki biraz yavaş geldi bana. Biraz daha hızlı yapabilirler arabayı. Doğru ya, bunda kapı açma olayı var. Hiç sevmedim bu özelliği ya. Kapı açma olayının olması. Kapı açma olayı çok kötü ya. Kapı açma olayını beğenmedim ben. Arabanın arka egzozları nasıl arkadaşlar? Bunun içeride olanı da var ama ben sevmedim onu. Böyle daha bir vahşi duruyor.
Şöyle 5 görev daha yapalım, ondan sonra bitsin video. Buradan arabayı sığdırır mıyız? Müşteri çünkü her an kızabilir bana. Hayır. Yetiştiremedim sanırım. Yetiştirdim valla sonunda. Bu kapı açma olayını istemedim ya. Keşke böyle olmasaydı. Kendisi gelip de açsaydı kapısını. E biliyorsan benim, bilmiyorsan git Allah Allah. İlla arka koltuğumu açayım. Bu arabada arka koltuk diye bir şey yok. Nereye? Hiç bilmediğim bir yere. Ha, hangarın oraya herhalde. Amma da çabuk midem bulandı. Araba dönmedi. Abi araba dönmedi. Abi. Abi sen o bir şey yapmıyor. Ya abi ne yapıyorum ben seni? Ha, bilmiyorsan git çık git Allah Allah. Beğenmiyorsan git Allah Allah. Korku sipariş iptal edildi. Arkadaşlar yorumlara yazın. Bakın ben orada ne yaptım arkadaşlar? Direksiyon dönmedi. Sadece yukarı çıktım. Allah Allah. Bekle bekle. Ben şimdi Doblo ile geleceğim. Bekle. Tırlar yapabilir miyiz taksicilik arkadaşlar? O benim Mustang'ım nerede? Ben seni online'da satacağım birazdan. Ben videodan sonra seni satacağım online'da. Ben bununla iş yapıyorum. Bununla iş yapacağım abi. Bu benim ilk arka geri geri kameralı arabam. Buraya da rastgele bir şey yazmışım. Bak bu arası silelim. Wow, yazmışım. Saçma sapan bir şey yazmışım. Ne yazayım?
Bu arabaya da midem bulanırsa helal olsun sana. Hadi açıl artık oyun. Oyun açılsana. Oyun. Hı, açıldı. Bakalım. İşletme. Aa, bıktım ya işletmeden. Şu tableti düzeltelim. Son bir iş yapıyorum. Bıktım be, bıktım be. İnşallah bu arabanın kapıları açılmıyordur ya. Yes, açılmıyor. Bak midem bulamazsın ne olur. Bu bana şimdi iyi puan verecek kesin. Böyle güzel bir yol olacak, böyle hızlı. Güzel puan mı verdi bakalım. Güzel. Neyse arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Videoyu beğendiyseniz lütfen abone olup like atmayı unutmayın. Bir saniye bir şey daha bakacağım. Videoyu bitirmeden önce. Bir şeye bakmam lazım. Şu burgerin orası şey mi diye. İçinde insanlar var mı diye. Bakalım drone'la 2 saniye. Bu içeridekiler niye bende yok? Niye bende yok? Neyse arkadaşlar ya. <clears throat> Sesime ne oldu be? Neyse arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz lütfen abone olup like atmayı unutmayın. O zaman bye bye, kendinize iyi bakın. Görüşürüz.